Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ana Lig kariyer bölümümüzde Galatasaray kariyerimize kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. on üçüncü bölümdeyiz. Bu bölümde sizi yeni transferlerle karşılarım, karşılıyorum. İşte yeni transferimizin basın toplantısında, Iniesta'nın basın toplantısında karşınızdayız. Yeni transfer efsane isimlerden birini kadromuza katıyoruz. Bize Şampiyonlar Ligi'nde destekli ve yardımcı olması için gülüşle oyun açıyorlar biliyorsunuz. Çok mutlu bir ortam var şu an. Umarım bize de başarılı olur. Bu bölümde transferimi tanıtacağım. Zaten transfer planı da yapma ihtimalim var. Bize açıklama yapıyor işte görüyorsunuz. Merhaba ben Andreas Iniesta falan diye okursunuz siz büyük ihtimal oraları. Güzel bir transfer yaparız. Ardından Nainggolan'ı da almıştık biliyorsunuz. Hulk'u aldık. Bayağı güzel bir kadro kurduk Şampiyonlar Ligi için. Şampiyonlar Ligi'nde de bu arada Dortmund'la eşleştik. Kadromuzda bu halde görüyorsunuz. Hulk var. Sol Iniesta koymuş ama onu düzelteceğiz. Büyük düzelteceğiz. Orada oynamaz yani Iniesta. Aynen yeri burası. Eti çıkarıyoruz. Altta Nainggolan var. Onu alacağız. Heh, Nainggolan aşağı alalım onu. Sonra Barilla var yedeği için. Onu yukarı çıkaracağız. Başka, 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 başka. Heh, bir de Ahmet Kutucu var. Ahmet Kutucu rengi düşük ama çok sağlam bir futbolcu yani. Onu kesin güveniyorum. Onu biz seksen seksen beş arada yükseltiriz analik eğer uzun süre yaparsak. Her türlü gene yükselecek ama böyle iyi yine de. yetmiş dört olmasına rağmen çok güçlü bir forvet olduğunu düşünüyorum. Yedeklerimi ayarlıyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an. Ee, tek eksimiz defansımız olmaması. Bir tane stoper, bir tane sol bekimiz var. Yedek olarak çok kötü. Belki oraya yedek takviye yapma ihtimalim var ilerleyen günlerde. Kadro bu şekilde iyi gibi gözüküyor şu an. Talyan var seksen altı. Onu düzeltmemiz lazım oraya. Oraya acil bir transfer yapacağım kesinlikle. Kesinlikle. Çünkü altmış dört oynuyor. Adam da yok baksanıza sol kanatta oynayacak. Kimse yok yani orada oynayacak. Şimdilik böyle iyi gibi gözüküyor. Onu bir sonra da düzelteceğiz transferle birlikte. Genç takımımıza bakalım. Genç takımımızda hala Harrington var yetmişlik. Değeri yedi buçuk. Anlaşalım biz bu ne olur olmaz yedeğe dursun. Satarız belki. Başka kim var? Buradan da aslında yedek alabiliriz ama sonra ilerleyen günde alacağız artık. Burada bizim e, takip ettiğim futbolcular işte. Listede futbolcular görüyorsunuz. Stolde'yi transfer görüşmesi başlatalım. Yükseltelim, yüksek maaş verelim. Paramız çok zaten ki garanti gelsin diye yapıyorum bunları arkadaşlar bu arada. Yoksa gelmiyorlar yani hiçbir şekilde hiçbiri gelmiyor ne kadar yaparsak. dört yıllık anlaşma, serbest kalma bedeli kaldır. Bonuslar artır. Bu şekilde gibi evet de gönderiyoruz şu an. Başka kim var? Başka Saka. Saka da olur aslında. Kaç milyon istiyorlar? on dokuz milyon serbest kalma bedelini ödeyelim direkt. Maaşını da en sonunda verelim. İlk üç yıl anlaşmayı serbest kalma kaldır. Bonusları bas. Bas bas bas. Tamam böyle iyi. Bunu da anlaşalım. Tek gönderelim bakalım. Başka kim var alabileceğimiz? Ee, Dave James kullanır mıyız acaba? yirmi sekiz milyon diyor bize. Çok ya. Cucurella var. Cucurella da güzel aslında. Bayağı da özelliği varmış. Yükselişte de futbolcu gözüktüğüm kadarıyla. Bir buna bir bakalım. Görüşme başlatalım bakalım.
O yirmi milyon serbest kalma bedeli istiyor. iki üç yıllık anlaşma, serbest kalmayı kaldır. Bonusları bas. Her zamanki gibi. Evet de tamam. Bu da iyi. Başka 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 ee, başka Saint Maximin'e gönderin. Bak bu da süper futbolcu. Ama bu bayağı para istiyor. yirmi yedi milyon. Paramız var zaten, onu alırız da. Gelir mi o garanti değil. Futbolcular kabul etmiyor arkadaşlar. Ne kadar bonus versem bakın da, dayıyorum ama çoğu kabul etmiyor yani bonuslara rağmen. Normalde kabul etmesi lazım şu maaşı yani futbolcu. Belki Türkiye Ligi diye gelmiyorlar. Gördüğünüz gibi isteklerimiz bu kadar. Yani gösterim, gönderim istekler. Umarım kabul ederler. Bir, en azından biri kabul etse yeter. Sol kanadımız çok kötü çünkü gördüm. Talyan oynuyor altmış. Yedek adam da koyacak oraya. Belki Emre Kılıç oynayabilir ama bunlar bayağı da iyi teklif ettik ya. Bakalım kabul edecekler mi? Ve maça geçiyoruz, Trabzon maçına. Kadromuz bu şekilde gördüğünüz gibi. Taylan'ı çıkaracağız artık oraya. Kim gelir? Emre Kılınç'ı deneyelim. yetmiş bir idare de tam orada oynasın. Ee, gönderim teklifin hiçbiri gelmedi arkadaşlar. Bu arada Cagney'i de alalım. Hiçbir daha şey cevap gelmedi. Maçtan sonra gelir büyük ihtimalle belki de. Kadromuz iyi bu şekilde. Formalar da güzel gözüküyor. Baştan vuruş diyoruz ve maça başlıyoruz. Trabzon stadı adı neydi ya?
Well, good afternoon, everybody.
Gene unuttum.
It is uh, terrific to have you along for our live coverage of this uh, eagerly awaited contest.
Stat tıka basa dolu. Derbi gibi maç.
It should provide some terrific entertainment on uh, what is turning into a rather imperfect afternoon.
Bakalım kritik maçı kazanan biz olacak mıyız? İki takım da sahaya çıkıyor. Trabzon taraftarları takımına tam destek için sahaya doldurmuşlar.
The weathermen rarely get it wrong, and uh, they have warned us that there is rain on its way.
Bayraklar arkada salın. Yeni transferlerimizi görüyorsunuz. Iniesta sahaya ilk adım atıyor beş numarasıyla.
Shouldn't be bad enough in any sense meaningfully to impact on the game of football, but it is a factor to be taken into consideration.
Numaraları değiştireceğim bu arada. Iniesta sekiz vereceğim. İleride unutmazsam tabi.
Plenty of other factors, of course, principally each side's concern for the strengths of the other.
Iniesta, Nainggolan, Hulk. Hepsi ilk on birde başlıyor ilk maçımıza. Ve direkt maçımıza başlayalım artık, atlayalım.
And this must be amongst the favoured arenas of supporters all over the world.
Trabzon'un bu maça başlıyoruz. Trabzon futbolcunun ismini görmediğim için bazen arkadaşlar alttan bakmaya çalışıyorum.
It really does have a very special feel to it.
O yüzden konsantre dağınık oluyor. Bazen bunları söylemeyebilirim.
And as you can see, we've already started here.
Kusura bakmayın şimdiden. Hadi basın Iniesta. Hadi aslanım. Oo süpersin Iniesta.
So the signal to start the final round of fixtures and part one of two this season.
Sür Iniesta. Hadi Iniesta. Hadi Iniesta. Gidersin Iniesta. Sür Iniesta. Hadi Iniesta. Önüm bomboş Iniesta. Lan Iniesta. Vur Iniesta. Abi kötü vurdun ya.
Iniesta!
O ne ya? O kadar iyi sürdü sürdün de vuruş bu mu ya?
Oh, so close to what would have been a memorable goal. Iniesta just backs himself every time.
Iniesta ayağının tozuyla ilk şutunu çekiyor Galatasaray formasıyla.
Given a challenge and he rises to it.
Çok etkili başladık dakika beşte maça.
Away from immediate danger.
Al onu, süpersin. Emre Kılınç verdi pasını. De La Cruz. Onun pası Ahmet Kutucu'ya. Ahmet Kutucu döndü.
Now, can he capitalise?
Vurdu. Gol!
Дикая львица, ты моя царица,
Obo! Neyse demedim bu Ahmet Kutucu efsane diye ya.
меня
Efsane bu adam ya.
Дикая львица, ты моя царица, нужен алкоголь.
Lan nasıl vurdu lan, nasıl attı lan.
Döndü vurdu attı ya.
Но же выпьем за любовь, yeah.
Kral ya. Kral reisin ya.
Снова ругань, скандалы, на руки мои ты надела кандалы, где пропадаю, ты ночью гадала, а я с друзьями сгораю.
Şu golün güzelliğine bak bak. Döndü. Bir şut. Kaleci Uğurcan. Bitmiş Uğurcan. Abi ne golü ya. yedinci dakikada erken bir golle buluyoruz.
Galatasaray go ahead, one goal to the good.
Trabzon deplasmanında çok rahatlıyoruz bu golle beraber. Al Luyindama'nı. Helal olsun Iniesta. Ahmet Kutucu ver pasını Luka. Hadi Hulk be.
And it's Hulk.
Bas De La Cruz. Trabzon etkili geliyor arkadaşlar.
Forward it goes.
Sörloth. Al Luyindama. Verdi pasını Sörloth. Orta.
Lofted into the middle.
Marco.
Gets up to
Marco mal mısın?
taken with style. They have done it!
Şurada iki kişi alamadı zaten. Marco hiç zıplamadı. Bakın hele. Abi Marco'nun boyu çok küçük ya.
You just cannot stop him.
Biz oraya bir tane transfer yapsa mıydık acaba?
Well, I think that defence there thought they were in good position and they had him where they wanted, yet somehow he's worked a scoring position when it didn't seem on.
Neyse. Luyindama. L bir at üçgen denemesi çok kötü. Hadi De La Cruz. Hadi Luyindama.
It's really crafty business, that.
Aferin. Güzel. Nainggolan. İndir onu Luyindama.
Keeper's got good distance on that.
Hadi De La Cruz. Ver Ahmet Kutucu. Güzel. Hulk. Al Hulk. Helal Hulk. Çek Hulk. Vur Hulk. Ya Hulk ya. Hadi lan. Ah! Yapma ya. Etme ya.
Play. The outcome could so easily have been different.
Aa şu pozisyon kaçar mı ya?
Oh, certainly could have and should have made more of that.
Abi yapma ya. Ah! Tüh. Abi çok kötü pozisyon maç. İlk başta vuracaktık ya. Hadi ya alın ya. İlk yarı bitti arkadaşlar.
And the first half is done.
Plaza atmış. Adamın ismi bak. Plaza neyse.
So, a very watchable game so far.
Bir tane şutlar var. O da gol oldu ya.
Action at both ends and the team's level.
Maçı biz yapmıştık. altı şut, üç, altı şut nedir ya?
It's been a decent forty-five minutes.
Ahmet Kutucu marka.
Competitive, certainly, and a goal each.
Kaç Ahmet Kutucu? L bir at üçgen. Aldı Kutucu.
So we're just settling back into this second half.
Verdi pasını Emre Kılınç. Emre çek Emre. Ver pasını Emre. Nereye? Iniesta ver Nainggolan.
Iniesta.
Nainggolan verdi pasını De La Cruz.
Nainggolan.
Iniesta.
Iniesta.
Iniesta'nın pası Hulk. Hulk'tan El Abdallah. El Abdallah yetişebilecek mi? Yetişti ortasına açtı ama korner.
That's a goal kick. Yes, the referee concurs.
Müdahale yaptı. Ah!
Galatasaray won a tight game last time out and look to build on that.
Emre. Emre aldı Emre. Emre. Verdi pasını Ahmet. Ahmet! Ahmet Kutucu!
Дикая львица, ты моя царица, сок мой марихуана меня зачаровала.
Ahmet Kutucu! Ahmet Kutucu! Yapıyor Ahmet. İşte bu, işte bu. Üç mü, üç mü geliyor diyor.
Дикая львица, ты моя царица, нужен алкоголь, но же выпьем за любовь, yeah.
Ahmet Kutucu. Reis ya.
Снова ругань, скандалы, на руки мои ты надела кандалы, где пропадаю, ты ночью гадала, а я с друзьями сгораю до тала бокала.
Emre de güzel asist yaptı. Ben ne dedim abi, bu adam efsane dedim ya. Efsane ya. Ayağın dışına bir tek dokunuş yetiyor gol için ya.
Well, this is what we've been waiting for.
Tekrardan öne geçiyoruz. Trabzon deplasmanında elli dördüncü dakikada.
Iniesta. Verdi Hulk. De La Cruz. De La Cruz, Iniesta.
And it's Iniesta.
El Abdallah. El Abdallah ortası.
Omar and a hit!
Cagney.
This could fall anywhere.
Ay nasıl tuttu lan. Bu arada Cagney'i çıkardım.
Cleared without complication.
Ahmet Kutucu'yu aldım. Yani Ahmet Kutucu'yu çıkardım, Cagney'i aldım işte.
Cut out in the nick of time.
Tam tersi olacak, kusura bakmayın.
This is good ball retention, and it should be enough from here, but they want to double their advantage.
Trabzon pas yapıyor kendisi aslında. Nasıl pozisyon kaçırdık ya. Hadi aslanım. Hadi. Pas yaptırmayın, aman aman dikkat edin. Hadi lan. Al şu Erdoğan'dan pası. Erdoğan'dan pas alamadım.
Well, they would seem to be trying to expose the centre of that defence to, to runners.
Iniesta. Hadi Iniesta, aferin. Çek Hulk.
Makes for some terrific movement.
Güzel, ver pasını.
It does, and they may be hit on the break because obviously it requires numbers forward to, to stretch them out.
Sen de geri ver. Aferin Cagney, ver pasını. Çok ağır pas oldu gibi. Cagney'e geri pas. Geçmedi be. Hadi be.
Well read, he sorted that out.
Hadi aslanım bas presi. Dakikalar seksen iki gösteriyor.
There's a real appetite from them to finally put this game to bed, but will they?
Hadi. Al onu. Güzel. Iniesta. Sür Iniesta.
Hulk.
Hulk. Hadi Hulk. Hocam o bu ne ya?
A heavy challenge. Oh, he's taken out. That'll be a foul.
Hulk da yorulmuş zaten, çık gayrı. Hah.
And no surprise, that's a booking.
Peki de gayrı. Öldü de hocam o da ya. Bu ne ya? Kedim yatıyordu arkadaşlarıma baktım. Iniesta verdi pasını. El Abdallah.
And it's El Abdellaoui.
Iniesta. Iniesta. Iniesta topu çekti. Verdi pasını El Abdallah. Orta.
Played into the middle.
Ha, bu arada arkadaşlar oyunda en çok sevdiğim isim söylemesi El Abdallah.
Galatasaray certainly don't need to overcommit now.
Bayılıyorum adamın isim söylemesine ya.
Their priority lies further back.
Abdülkadir Ömür verdi pasını. Uuu, defanstan iyi.
And it's played forward.
Plaza. Plaza. Verdi pasını nereye? Xavi'ye değişik bir adam. Oy, defansa çarptı. O da Sörloth'a verse aslında daha tehlikeli olurdu. Emre bak baba.
Abdallah.
Saracchi çek baba. Rahat ol. Ha. Ver Emre. Tamam. Emre sen de pasını.
Galatasaray have to hold on for a few more moments.
Güzel De La Cruz. Hadi be. Hadi lan. Dakika doksan dört ve iki bir. Ahmet Kutucu'nun iki golüyle kazanmayı başarıyoruz.
Added time is up, and there goes the whistle.
Trabzon deplasmanında.
Galatasaray win it by the odd goal.
Çok güzel bir galibiyet oldu.
Almost nothing in it, perhaps a draw would have felt fairer.
Oo, maçı güzel oynamadı. Sadece toplu oynamam. Ahmet Kutucu'dan maçın adamı oluyor.
But that's the game, and they have won it at the margin.
Emre de iyi almış. yedi puan almış. Güzel. Bakalım diğer maçlar. Tra- Fener bir sıfır yenmiş Beşiktaş. Derbi varmış. Başakşehir üç bir yenilmiş Kayseri'ye. Ve ligde kırk puanla lideriz. Şimdi arkadaşlar transferleri kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hudson Odoi'ye tekrardan teklif gönderiyoruz. Ha, paramız yok ona göndermek de dursun o. Şey yapalım, takas düşünelim. Cagney'e verelim. Para yetiyor mu? Yetmiyor gibi. Şu an yetiyor. Ya da kabul edeceklerini sanmıyorum bunda. Bir gene şansımızı deneyelim, ne olur ne olmaz. Gene bonuslara basıyoruz. Hudson Odoi'ye. Gerisi süper olur da bilmiyorum artık. Şimdi tekliflere bakıyoruz. Hudson Odoi gelecek gelememiş. Tabii neyi göremiyor lan gelecek? Mis gibi dahımız var salak.
Emre Akbaba'ya teklif gelmiş. bir nokta altı yüz. Yürü git ya filan. Gerizekalı. Emre Akbaba gibi adam onu mu arıyorsunuz? Bu arada arkadaşlar teklif yaptığımız hiçbir adam kabul etmedi. Onları göstermedim. Çünkü moralim bozuktu orada. Hiç canım sıkkın, hiçbirini göstermedim. Tekrardan teklif ediyoruz Saint-Maximin'e. Şöyle iyice bastık her şeyi. Bu adam istiyorum ya. Bu adam gelirse ki inşallah ya. Ah şey serbest kalmamız öfkelenmiş. Neyin öfkeleniyorsa. PES'in bunu çok saçma abi. Şey FIFA gibi olsa keşke anlaşma şeyi. Şu oyuncu anlaşma şeyi. Çok saçma olur aslında. Her şey yaptık da bakalım kabul edecek mi? Başka kim var? Saka'ya tekrardan gönderelim. Brandon Saka'ya geri verelim. Serbest kalmadı. Gene bir bas olalım. O, orada dursun. Bonuslara full bas. Bas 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 bas. Heh. Dur ben bunu, bunu da kabul etmesi yok artık. Eben dikkat edeceğim yani. Bakalım başka kim var? İbrahim Sar. Güzel. Bir teklif gönderelim bakalım. Kaç istiyorlar? Takas yapalım. Elimizdeki eksik futbolcudan da hiç kimsenin değeri yok ki bize ya. Etoba artı şey. yirmi altı gönderelim bakalım. Tamam. Bonuslar gene basıyoruz. Bir yıllık anlaşma. Evet diyoruz. Adam gelse anlaşma gereği takımdayken çoğaltırıp da şimdi bakıyoruz bakalım teklifler. Sen maksimum gene olmamış. Saka olmuş. Aa Saka olmuş ama İbrahim Sar da olmamış. İyi Saka'yı alırız o zaman ya. Bakalım tekrardan bir özelliğine falan. Güzel. İdeal yükselişli futbolcu zaten. Şartlar kabul ediyoruz ve Saka takımımıza hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Sol kanadımıza Brandon Saka oluyor. Saint-Maximin çok istedim ama gelmedi şafatsız. Musa'ya teklif gelmişler. Diyoruz ki kardeşim. Dur yanlış oldu. Diyoruz kardeşim yürü git ya. Yürü git. Musa'ya vermez abi biz. Adam bize emekli olacak. Bakalım. Yetenek avcılığında kimse yok. Buradan teklif gönderebileceğimiz bir adamlar var mı diyorum. Harita yok. Onu da alamayız. Paramız dokuz milyonumuz kaldı zaten. Kudüs. Muhammed Kudüs'ü bir deneyelim. Parası az aslında da. Takas diyelim. Futbol, elimizdeki eksik fazla futbolcuları gönderebilirsek aslında iyi olur. Kime verebiliriz ki? Eto'o'ya veremiyor musunuz? Kiralık zaten doğru bizde. Talyan'a verebilir miyiz acaba? Talyan'a bir bakalım. Deneyelim. Bas parayı abi. Ha. Verin maaşın hepsini. üç, dört, üç yıllık. Boss bonusu da. Tamam. Güzel. Güzel. Bu bölüm sonuna kadar hep transfer büyük ihtimal olacak arkadaşlar. Gayri öbür maçları başlar, öbür bölümde geri, öbür bölümde devam ederiz. Teklifimizi gönderdik bakalım. Kudüs. Bu arada Saka kulübümüze katılıyor. Tesislere geziyor görüyorsunuz. Teknik direktörümüzle başkanımızla beraber.
El sıkışıyorlar. Teknik direktörümüz de yanında hemen geldi, konuşuyorlar işte. Seni böyle böyle unutacağım falan diyor. Fatih Baba. Güzelsin, helal olsun diyor. El tokalaş, el sıkışıyorlar görüyorsunuz. Saka. Bizim hoca artistik yapıyor Fatih Terim. Bak kardeşim burasını böyle yapacaksın, böyle yapacaksın, böyle diyeceksin falan diyor. Saka'da bize bir mesajı varmış. Görüyorsunuz. Siz okursunuz oraları zaten. Ben içimden okuyorum. Hızlı geçiyor çünkü. Güzel oldu. Saka'yı almamız iyi oldu. Genç ve iyi bir yetenek. Onu ileride satabiliriz daha sağlam bir şekilde paralara. Geç buraları sözleşmesi gereksiz. Takım yönetimine gidiyoruz. Hemen Saka'yı kadromuza katalım. Talyan çık kardeşim. Saka yetmiş dört mi oynuyormuş lan orada? Aa. Neyse idare ederek şimdi, sıkıntı yok. Adam gücü iyi zaten. Sol kanatta sekiz yetmiş dokuz oynuyor. Hulk kaç oynuyor? O da yetmiş beş oynuyor. Yok ya böyle olsun. Saka'yı ileri alalım, sıkıntı. Adam özelliği aynı zaten, sıkıntı yok da. Belki de taktiği değiştirip onu sol kanada yapabilirim. Hulk'u da sağ kanada çevirebilirim ya da Hulk'un oraya adam alırım. Bilemiyorum. Bakacağız. Başka başka başka. Tamam, kadro böyle iyi gibi gözüküyor. Aynen kadro böyle iyi. Bakalım. Formunu bulalım, düzenleyelim seninle birlikte hep beraber. Ee, heh, Iniesta'yı sekiz yapalım böyle Wellington yerine. Nainggolan'ı Nainggolan'ı on yapalım. Saka'yı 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 on sekiz yapalım. Başka kim vardı? Gerilerden. Başka da yok. İyi kadro böyle iyi ya. Tamam arkadaşlar, bu bölüm bu kadar olsun. Bölüm beğenirseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Aslan kükremiş geliyor, üstünde forması. Dalga dalga bayrağı tepede arma.